Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Wolf, yeni ve harikulade bir Rise of Kingdoms videosuyla birlikte sizlerleyim arkadaşlar. Son videom 1,5 yıldır video atmamama rağmen 2000 izlenmeye gelmiş. Yorumlarınız gerçekten göz yaşartıcı. Çok güzel yorumlar var. Çok eğlendim. Yani bunca zamana rağmen hala o bildirimleri açık, hala yoruma gelip videoyu gördüğünde gelip yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Yani sizlerin yorumunu görünce diyorum ki vay be diyorum. Demek ki zamanında bir şeyler yapmışım ki, bir kitle oluşturmuşum ki videolarım hala izleniyor, hala yorumlarda aynı enerjiyi, aynı sinerjiyi alabiliyoruz diyorum. Bu gerçekten çok güzel bir şey ve ben de diyorum elimden geldiğince video atmaya devam edeceğim ki zaten KVK 1'de, yani krallığın başında hazırlık sezonunda o kadar çok video içeriği oluyor ki zaten sırf bunun için hesap açtım, sırf bunun için Minamoto fullleyeceğim, sırf bunun için yani bir oyuncu oyun başından bu yana ne yapması gerekiyorsa ben bunu sizlere anlata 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 ilerleyeceğim. Yani oyuna çünkü çok fazla yeni başlamış kişiler var. Eğer kanalımı takip ederlerse arkadaşlar oyunun başındaki süreçleri tek tek görebilirler. Şu an zaten videoda görüyorsunuz. Ben hızlandırmalarımla, yani Jump'ta yaptığım hızlandırmalarla neler yapıyorum. Videoyu yavaş yavaş da izleyebilirsiniz. Hızlı hızlı izleyebilirsiniz. Çıkan paketleri görürsünüz. Hangi bina için ne istiyor, hangi yükseltme için hangi gereksinim lazım falan gibisinden şeyleri bu videoda rahat rahat görebilirsiniz.
Değmez ya paketlere bu arada.
Bu videoda 1,5 milyon güce ulaşarak Lotus Kalesi'ni almaya çalışacağız. Jump'ın zaten amacı budur. Biraz yatırım yaparsın. Biraz Jump'tan biriktirdiğin hızları yaparsın. Eğer Lotus Kalesi'ni almayı düşünüyorsan, onu düşünmüyorsan da 1M güçleri falan zorlarsın. Amaç ana birlikte olmaktır, güçlenmektir. Ekibin varsa ekibinle yükselmektir tabii ki. Ekipsiz yapanlara söylüyorum. Gibi gibi Jump'ın bu amaçları vardır. Gördüğünüz gibi yani her türlü gelişime açıktır. Lohar açarsın, lohar kesersin, bir şeyler yaparsın.
Shoot arrow, hit arrow.
Burada tek tek loharlara katılıyoruz hatta. Videoyu sonradan seslendiriyorum çünkü burada sessiz bir şekilde gelişime odaklanmıştım, gelişmiştim. Diyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu hızlandıracağım. Hızlı hızlı arkaya güzel bir akıcı müzik koymayı düşünüyorum. Hızlı hızlı videoda ne yapıyorum, akış nasıl ilerliyor göreceksiniz. Zaten videonun 1M sonrasında da kendim ondan sonrasına kendim sesli video almışım. Onu da ekleyeceğim. Belediye binamızı kaç yaptık, 1,5 milyon güce nasıl ulaştık, neler neler yaptık, ne kadar hızımız kaldı, ne kadar kaynağımız kaldı. Her şeyi apaçık göreceksiniz diyorum ve sizleri hızlandırmalı bir şekilde gelişim videomla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler, geliyorum video sonuna.
Vallahi izlerken ben yoruldum arkadaşlar. Müziği o yüzden devam ettirmeyip sese geldim. Ben anlatmaya devam edeyim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Lohar rallilerine katılıyoruz. Enerji puanlarımızı Loharlara harcıyoruz. Minamoto alanlar için Minamoto'muzu geliştirdim ben. Minamoto almayanlar için Santuz'u veya başka komutanı da geliştirebilir. Oyuna bu arada yaptığım bir hata var. Onu size söyleyeyim ki siz yapmayın. Ben oyunu Almanya olarak başladım çünkü eylem puanı ve Eğitim hızından daha çok jump'ta asker basayım, daha çok eğitim daha çok enerji puanıyla barbar keseyim düşüncesiyle yaptım. Ama oyun normalde eskiden bir tane ücretsiz işte ne bileyim medeniyet değiştirme ücretsiz veriyorken bir tane de belediye binası onda veriyordu. İki tane medeniyet değiştirme oluyor normalde. Yani Almanya başlayıp Çin'e dönüyordum. Çin'le birlikte belediye binamı 22-21 falan yapıp T4'ümü açıyordum. Sonra tekrar Almanya'ya dönüyordum ben. Benim oyun stilim böyleydi normalde. Ama şu an şunu fark ettim. Ben Almanya başladım. Almanya başladım. Santuz geri kaldı ama mor komutan olduğu için ben çok önemsemedim. Herman veriyor. Normalde Çin başlayın daha iyi olur. Artık kesin Çin başlayın. Niye Çin başlayın? Hem Santuz için Çin başlayın hem de oyun. Çin'den sonra mesela süvari oynayacaksanız işte Almanya'ya dönmeniz gerektiğinde 10. seviye 10. belediye binasında gelen medeniyet değişim kartını kullanarak yapabiliyorsunuz. Burada bir şeylere satın alıyorum yine. <laughs> Ekipman olarak ekipman paketlerini satın aldım arkadaşlar. Ekipman ve kahraman paketlerini alıyorum. Çünkü bu oyundaki en önemli şey, unutmayın ki güçten önce ekipmandır ve komutandır. Komutanınız güçlü olursa, ekipmanınız iyi olursa zaten bakın burada kahraman paketi çıktı. Onu satın aldım. Minamoto'yu burada 5 yıldız yaptım. Ve ekipman paketi şu an krallıkta belki spoiler veriyorum ama komutan olarak kimse beni indiremiyor. Gün batımı kanalında sürekli birinci oluyorum. Her neyse paketlerinizi ona göre çekin. Demem o ki arkadaşlar. Ne dedim unuttum ya. Burada gücümüzü basmaya devam ediyoruz. Her neyse medeniyet anlatıyorum. Medeniyette arkadaşlar ben şu an mesela Çin'e döndüm. Belediye binamı 21 yapabilmek için. Ama Çin'de kaldım. Almanya'ya dönemiyorum. Almanya'ya dönmem lazım. Bir süvari oyuncusuyum. Toton şövalyeleri için, eğitim hızı için falan Almanya'ya dönmem gerekiyor ama dönemiyorum. O elmas da vermek istemiyorum. Anca birlik kredimle falan yapıp artık Almanya'ya döneceğim ilerleyen süreçlerde. Almanya'ya dönemek şu an beni üzdü. Burada çıkan bazı paketler güzel ama ben çok para harcamak istemediğim için oyuna almadım. Burada balina tarzı oyuna para yatıran arkadaşlar varsa hangi paketi almalıyım Ertuğrul, hangi paketi alsam iyi olur gibisinden bana oyunda da ulaşabilirler. Arkadaşlar 3763 krallığındayım. 3664 olur, diğer şeyler olur falan filan olur. İletişim kurabilirsiniz benimle diyorum. Ve videoyu da çok şey yapmayacağım. 1,5 milyon olduğum kısma direkt geçiyorum ben arkadaşlar. İyi seyirler.
Ve evet arkadaşlar, son olarak 1,5 milyon gücüne ulaşmış bulunmaktayım. Belediye binamı da 19 yaptım. Elimde hiçbir hızlandırma kalmadı. Sadece 7 günlük bir hızlandırma kaldı. O da belediye binası 16'dan mı ne veriyordu? Kendi ödül olarak veriyordu zaten. Hızımı sonuna kadar bitirdim. 1,5 milyon olamayacağım diye çok korktum aslında ama oldum. Belediye binası 20'ye yükseltmek için de zaten çok bir şey istemiyor. Birlik merkezine zaten yükseliyor. Duvarı da yükselteceğim. 20 yaptıktan sonra 21'e de zaten kaynağım ve hızım yettikten sonra büyük ihtimalle zaten pazartesi dükkandan Hızlandırmalar yenilenince buradan 8 saat 20 tane hızlandırmayı ve 1 saatlik hızlandırmaları alıp şimdi zaten şuradan da ödül alacağım. Gerçi hızlandırmam bitti diyorum ama buradan da 8 tane 15 saatlik genel hızlandırma alıyoruz. Çok güzel bir ödül. Lotus Kalesi'ni de almış oluyoruz. Şöyle aldık. Kalemizi de aktif edelim. Yine bir jump videomuzda gizli Lotus'u almış bulunuyoruz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor gerçekten. Oyun başı şu görüntü çok hoşuma gidiyor. Belediye binamızı 21 rahat yapabileceğimizi düşünüyorum. Farm hesaplarımızdan kaynak çekeriz zaten. 15 saatlik hızlandırmalar var. 8 saatlikler falan da gelecek. Yani pazartesi büyük ihtimalle belediye binamı 21 yapmış olurum. Ve T4'ümü açarım gelecek hafta diye düşünüyorum. Zaten Minamoto'yu da fullleyeceğim. VIP 8 oldum. VIP 9 kaldı. Zaten şeyi daha almadım. Ne denir ona? Büyüme sermayesini almadım. Büyüme sermayesinden gelen elmaslarla VIP 9 olup Minamoto'yu da fulllemeyi düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Bu bölge bize ait. Burada güzel güzel yayılıyoruz. Diğer klanlarda zaten farm klanlarımız falan. Şu bölgede ikinci, üçüncü klan var. Şu bölgede şey klan var. Bir tane daha. Daha güç batacak, şey yapacak oyuncularımız var. Burada bir tane abimiz var. Sadece belediye binasını 21'e attı duruyor. Bu falan krallıkta birinci sıraya alacağını düşünüyoruz. Bireysel güçte şu an 3 milyon en güçlü oyuncu. Çok güçlü değil diye düşünüyorum. Rahat bir şekilde oyuncuyu geçeriz. Yani krallıkta zaten bir sorun yok. Dost bir şekilde, güzel bir şekilde KVK'ya ilerlemeyi düşünüyoruz. Umarım her şey güzel gider. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.